Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya 24 her yerde.
Efendim merhabalar Medya 24 izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye kara kışı yaşıyor. Türkiye kara kışı yaşarken vatandaşların bu kara kışı çok daha iyi şartlarda geçirmeleri anlamında sağlıklı beslenmeleri gerekiyor. Söz konusu sağlıklı beslenme olunca da Türkiye'de kışın ilk akla gelen besinlerden bir tanesi de tabii ki balıkçılık oluyor. Haliyle balık ve balıkçılık insan hayatında hep var oldu. Biz de Ankara'da konumuz balık olunca, beslenme olunca bu konuda en yetkili şahsa geldik. Ankara Balıkçılar, Manavcılar ve Akvaryumcular Oda Başkanı Sayın Atilla Süslü'ye konuk olduk. Şu anda balığın ve beslemenin durumunu soracağız. Sayın Başkan, hayırlı çalışmalar.
Hoş geldiniz, sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz valla, koşturuyoruz, soğuklarla uğraşıyoruz. İyi ama işte, ticaretle uğraşıyoruz.
Efendim siz başkanlıkta 2 ya da 3 yılı geride bıraktınız sanıyorum.
Evet, üçüncü yılımız işte.
3. yılsınız.
Evet.
Ankara'da tabii mevsim itibariyle konuşmak gerekiyorsa Sayın Süslü, nedir balıkçı esnafının şu andaki durumu?
Evet, yani ben Manavcılar, Balıkçılar, Akvaryumcular Odası Başkanı olmama rağmen ama ağırlıklı balıkla uğraşıyorum. Balık işiyle uğraşıyorum. Yani meyve sebze de var ama ağırlıklı balıkla uğraşıyorum. Bu sene balık iyi, verimli, denizler verimli. Yani bugüne kadar iyi geçti balıkçılık sektörü. Bu sene memnunuz yani. İşte kıştan dolayı bazen balıklar az geliyor ama iyi.
Hava şartlarından dolayı mı az geliyor?
Evet, yani denizdeki havadan kaynaklı, esintiden kaynaklı soğuk havalarda denize çıkamıyorlar, rüzgarlı havalarda. Ondan dolayı bazen balıklar gelmiyor, az geliyor. Yöreye göre değişiyor mesela denize göre değişiyor. Karadeniz'de esiyor bazen, bazen Ege'de esiyor, bazen Marmara'da esiyor, bazen Akdeniz'de esiyor. Ama mesela yarın hemen hemen bütün denizleri esinti olarak gözüküyor. Yani balık birkaç gün az olabilir.
Balığın azaldığı dönemde fiyatı artma ihtimali var mı efendim?
Evet, balıklar fiyatı genelde artıyor. Çünkü arz talep kaynaklı olarak yani ister istemez fiyatlar yükseliyor.
Meselesi bu.
Yani mesela dün televizyonlarda hamsi 10 lira diyordu ama bugün mümkün değil hamsinin 10 liraya yeme. Çünkü toptan 10 liradan alamazlar ki. Yani bu kasası bugün 150 liradan aşağı değil yani.
Bu balık fiyatının artacağı anlamına mı geliyor?
Birkaç gün öyle olacak gibi gözüküyor. Yani ağırlıklı hamsi balığı, hamsi zaten hamsi de giderek azaldı.
Ama
Şimdi Gürcistan, Ukrayna, işte Gürcistan, Abaza başlayacaklar yılbaşından sonra. Yani bu Bugünlerde. Belki daha da devam edebilir. Yani don hamsiye dönebiliriz yakınlarda yani bu
Don hamsiye dönebiliriz. Türkiye halkı Mart ayının sonuna kadar, Nisan ayının başına kadar taze balık yeme şansı var mı?
Var, kesinlikle var. Bu sene çok bereketliydi deniz. Maşallah çok iyi balıklar da yedik. Hep deniz balıkları. En azından kültür balıklarından bir dönem kurtulduk yani.
Kurtuldunuz. Şimdi söz balıktan açılmışken tabii beslenme uzmanları da özellikle bu aylarda mutlaka sofralarımızda olmazsa olmazı gereken balıktan söz ediyorlar.
Evet.
Hangi tür balığı öneriyorsunuz?
Valla denizden çıkan bütün balıklar yenir bence. Yani ne varsa mesela palamudu yedik, doyduk palamuda. Şimdi hamsi yiyoruz, hamsiye doyacağız. Yakında istavrit çıkar. Çinekop, çinekop bayağı yedik. Yani denizden çıkan balıkların hemen hemen hepsini yenir yani. Bir de yani bizim denizlerimizde şey omega 3 mevzusu olduğu için şu anda Norveç somonu mesela şeyler 50-60'larda oysa ki omega 3 olan bir sürü balığımız var bizim.
Mevzusu.
En azından sardalyamız var, palamudumuz var, uskumrumuz var. Yani omega sadece şeyde değil, Norveç somonunda değil yani bizim deniz balıklarımızda da çok güzel omega 3'ler var yani.
Evet, omega 3 de
Yani sadece çok güzel reklam yapılıyor Norveç somonuyla ilgili. İnsanlar sadece Norveç somonu yemiyorlar. Şu anda da fiyatlar yüksekte yani. Yani 60 liraya, 70 liraya Norveç somonu yiyoruz.
yani bu pahalı değil mi efendim?
Tabii kesinlikle.
Bizim hamsimiz varken, palamutumuz varken değil mi efendim?
Sardalyamız varken.
Yani evet. Sayın Başkan, peki odanın üyelerinin, yani balıkçıların bu aylardaki belli başlı sorunları var mı? Varsa bunlar neler?
Ya bizim en büyük sorunumuz Tarım Bakanlığı'ndan kaynaklı bu boylarla ilgili Tarım Bakanlığı'nın denetlemeleri. Biz bunu diyoruz ki ağırlıklı olarak limanlarda eğer çok güzel denetlenirse buralara kadar gelmez bu balıklar. Bu buraya gelmiş balığı denetli şey boyundan dolayı tezgahlarından toplayıp götürüyorlar. En büyük sıkıntımız bu bizim. Yani
Bir daha açalım. Boy derken balıkta
balıkta mesela hamsinin boyu 11 santim olması gerekiyor. Şeyin çinekopun 18. Yani bu boylamayı denizde yaparlarsa avlandır limanlarda ya nasıl olsa birileri getiriyor, limana getiriyor. Limanda şey yüklenip buralara geliyor. Yani limanda ana yerinde şey denetim yapılırsa en azından biz rahatlarız. Gelip de burada son noktada bizim tezgahta almış bir kasa çinekop alıp götürüyorlar yani. Adam zaten o ne kazanacak ki o çinekopunu götürüyorsun. Geri de vermiyorlar. Yani en denetlenmeyi limanlarda yaparlarsa bu işlerde biz de rahatlarız yani. Balık zaten buraya kadar gelmiş. Yani biz ister istemez bize gelmiş yani. Ne yapacak insan?
arada bir ihmal mi var efendim?
Yani
Limandan buraya gelene kadarki sürede bir denetleme söz konusu.
yok. Geliyorlar tezgahta toplamaya çalışıyorlar. Yani o çok güzel bir şey değil yani. Limanlarda denetlenme olsa Biz de kurtulmuş oluruz bu işlerden.
Bu tabii tezgahta denetlenmesi vatandaşın da beslenmesini engelliyor. Yani son aşamada vatandaş balık alacağı esnada siz alıp kasayı götürüyorsunuz, yanlış. Tarım Bakanlığı yetkililerine buradan sesleniyoruz efendim. Bu boy denetlenmesini mutlaka ve mutlaka olması gereken yer limanlar diyor Sayın Başkan.
Evet, limanlar kesinlikle. Yani oralarda çözerlerse biz de rahatlarız. Yani küçük esnaf rahatlar. Çünkü şimdi küçük esnafın hem malını alıyor hem ceza yazıyorlar. Zaten ne kazanıyor ki? Yani evet.
Zaten kazancı kış aylarında düşük.
Ki. Zaten 6 ay çalışıyoruz yani biz yani şimdi balıkçı olarak 6 ay avlanma şey 1 Eylül'den başlayıp Nisan 15'inde biten bir şey dönem var avlanma ile ilgili.
Yasağı var.
O dönemlerde insanlar böyle cezalar yiye yiye zaten diğer 6 ayda kiraya çalışıyorlar zavallılar. Yani bunlarda bir Tarım Bakanlığı çözüm bulabilirse.
Mutlaka buna dikkat çekecekler Sayın Başkan. Siz aynı zamanda manavcılar da oda başkanısınız.
Evet.
Balıkla manav bir arada mı gidiyor? Nedir burada durum?
Ya öyle bir algı oluşmuş yani manav, meyve, sebze ve balık. Yani şeyler alışveriş merkezlerindeki süpermarketlerde var. Manavın yanında hemen balık var. O da şeyden kaynaklı herhalde. Balıkla beraber yeşillik mi alınıyor artık o? Bir araya gelmiş yani.
Bu alışılagelmiş bir durum diyorsunuz.
Bütün oluşmuş yani. Bir bütün oluşturmuş yani.
Manav balık. Tam da böyle alışveriş merkezlerinden söz açmışken alışveriş merkezlerindeki balıkçılar sizin odaya üye mi efendim?
Yok. Bizimki küçük esnaflar yani şahıs firmaları bizim odalar kayıt oluyorlar. İşte üye sayımız da çok az. Bu belediyelerin iyi denetim yapmadan kaynaklı olarak yani iyi esnafların hepsini şey kayıt altına alsalar bizim oda üye sayımız da artacaktır. Yani çünkü çok balıkçı var, çok akvaryumcu var ama hiçbiri üye değil bize.
Artar.
Bizim kaçak çalışan çok çok esnafımız var yani.
Yani kaçak mı çalışıyorlar diyorsunuz? Burada da biz belediyeleri herhalde devreye sokmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Yani bizim gücümüzü aşıyor bu konu.
Belediye,
Yani biz yani sadece muhbir yani ihbar ediyoruz yani bu da hoş bir davranış değil yani. Esnafımızı ihbar ediyor. Onun belediyeler ortak işbirliği yapabilsek çok güzel yani sayımız, üye sayımız artar. Üye sayımız arttıkça da şeylerimizi yapacağımız hizmetler oranı da artacak. Kalitesi de artacaktır.
evet. Peki Sayın Başkan, ihbar mutlaka sizin göreviniz ama belediyenin de o kaçak çalışanları engelleme görevi ama asıl görev bu esnaflığı kaçak yapanların olması değil mi? Yani kaçak yapacağına gelsin, odaya üye olsun, ilgili resmiyetten geçirsin, yapsın rahat rahat değil mi ben?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle,
Yani bilinçli bir esnaf oluşturmak gerekiyor.
kesinlikle.
Değerli vatandaşlar, kaçak çalışmamak gerekiyor. Kaçak çalışanları lütfen ihbar edin. Hem vergi kaçırmasınlar hem de odaları zafiyete uğratmasınlar. Yani bugün diyelim Ankara'da tahmini ne kadar kaçak çalışan şey var Sayın Başkan?
Bizim şu anda 400'ün üstünde üyemiz var ama bir o kadar daha kaçak var. Belki daha fazla.
Ben buradan tüm kaçak balıkçılara, kaçak esnafa sesleniyoruz. Lütfen gelin yasalara uyun.
Evet.
Yasalara uymayı teşvik edin. Çünkü bundan hem millet kazanacak, hem devlet, hem de biz kazanacağız. Efendim, evet, Şimdi geçelim. Sizin tabii bir de bu süre zarfında 3 mesleği bir arada bulunduruyor.
Evet, manav, balık, akvaryum.
Akvaryum.
Bir de akvaryumumuzun da en büyük sıkıntılarından biri veteriner hekim bulundurma zorunluluğu.
Nedir efendim?
Şimdi akvaryumcular genelde hep ufak, tek başına çalışan esnaf arkadaşlar. Yani ikinci bir kişi çalıştırmıyor. Hep ufak küçük esnaflar.
Yeterli oluyor çünkü tek kişi.
Evet, yani şimdi en az veteriner hekim odasının belirlediği bir rakam var. Veteriner hekim bulundurmak için herhalde tahmin ediyorum 1-250 lira falan. Bunlar da esnaf verme şansı yok. Biz diyoruz ki veteriner hekim, yani akvaryum hastalıklarıyla ilgili veteriner hekimin ne işi var? Veteriner hekim diyor ki biz bu işi biliyoruz diyor. Biz bunun ilmini gördük. Tamam, ilmini görmüş olabilirsin ama balık, o kadar çok balığın hastalığı var ki bunların hepsinin hiçbirinin dersini görmüyorlar bunlar. Ya biz diyoruz ki ya veterinerler fakültesi içerisinde su ürünleri bölümü oluşturun.
Evet.
Yani oradan çıkan insanlar bu işlere baksınlar. Veteriner hekim bir defa uğramıyor. Oradan maaş alıyor. Para alıyor. Ve bizim işte akvaryumcular da hep bunlardan dolayı kaçak durumuna düşüyorlar. Kaçak yapmak zorunda kalıyor. Çünkü çok masraf oluyor. Bunu da bir çözerse devlet, biz gittiğimizde bu şeye gidiyoruz Tarım Bakanlığı'na. Su Ürünleri Müdürlüğü var. Hepsi veteriner hekim. Bir tane su ürünleriyle ilgili bilen tam kaliteli bir uzman yok.
Uzman yok diyorsunuz.
Yani bunların bence değiştirilmesi gerekiyor. Bizi de zorluyor bu işte veteriner hekim bulundurma işi. Yani
Bu bir mevzuat zorunluluğu mu efendim?
evet, mevzuattan kaynaklı şeyler bunlar.
Yani bir akvaryumcu ne kazanacak ki bir de veteriner hekim bulundursun?
Yani bir de veteriner hekim bulundurma zorunluğu var yani.
Yani ortada bir yanlışlık ya da çelişki var. Öyle diyelim. Mevzuatla, tüzükle alakalı.
İşte bu yani de şeylerimiz, büyüklerimiz bunlarla ilgili bir çalışma yapabilirse en azından bu mağdur olan esnafımızı da gidermiş olurlar. En azından para kazanırlar. Tek başlarına çalışıyorlar. Bir de veteriner hekim bulundurma zorunluğu getiriyorlar. Kira almış başını gidiyor. Çoğu kapatıyor zavallılar ya.
Sayın Süslü, biz geçen sene sizde yine aynı benzer sorunlarla ilgili bir röportaj yapmıştık.
Evet.
O yine ifade ettiniz.
Değişen hiçbir şey olmadı.
O günden bugüne değişen bir şey olmadı mı efendim?
Değişen hiçbir şey yok yani. Aynı. Aynı devam ediyoruz. İnşallah yeni bakanımız bununla ilgili bir çalışma yapabilir.
Bir çalışma yapar. Efendim balıkçı sorunları var. Manavcıların da sorunları var mutlaka.
Manav kalmadı Allah'a şükür.
Manav, evet. Kapattık mı hepsini?
Eski manavlar yok. Biz 5000 üyeyle çalıştığımız yerde şimdi 400 üyeyle devam ediyoruz. Manav kalmadı işte. Büyük alışveriş merkezindeki süpermarketler bu işi ellerine aldı. Hayırlısı. Manav esnafımız azaldı. Her geçen günde azalıyor.
Evet. Efendim şimdi de sportif yanınız var. Siz şu an Ankara'nın Haymana Spor'un kulüp başkanlığını sürdürüyorsunuz.
Haymana Belediyespor'un başkanlığını yapıyorum. Evet, yani amatör, süper amatörde, Ankara'nın süper amatöründe ama çok büyük sıkıntılar var. Orada da aynı şekilde birçok sıkıntı var. Amatörle ilgili hiçbir destek yok bize. Yani kurumlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Yani mesela Sincan Belediyespor olsun, Yurtkur olsun, Devlet Su İşleri olsun, Türkiye Kömür İşletmeleri gibi kurumlarla mücadele ediyoruz. Yani bizim ismimiz de Haymana Belediye ama çok
Rakibiniz bu kurumlar değil mi? Bunların mali yapısı güçlü.
Evet, yani onların güçlü. Yani o güçlü, yani onlarla rekabet etme şansımız çok düşük. Bunların bence sadece gençleri yetiştirmek için uğraşsalar daha iyi olur. Bir de ya da bütün spor kulüplerine, amatör spor kulüplerine devletin destek vermesi lazım. Yani hiçbir katkısı yok. Çok zorlanıyoruz yani. Yani çoğu kapatma durumda yani bir destek alamıyor hiçbir yerden. Yani kendi başkanların şahsi çalışmalarıyla bu işler yürüyor. Bu da nereye kadar yürür? Ki amatörden ne kadar futbolcu yetişir? Zor. Sporcu yetişir? Zor.
Sizin geçmişte Ankara Gücü Başkanlığı da yaptınız.
Ankara Gücü Başkanlığı bir dönem, kısa bir dönem yaptık. Evet. Evet.
Oradan gelen bir tecrübeniz de var ama.
Var, tecrübemiz var ama amatör çok zor. Yani şahsi zor yürür yani. Yani insanlar cebinden ne kadar para harcayacaklar? Bunun devletin bir şekilde destek vermesi lazım bu işlere. Amatöre destek vermesi. Amatörde çok büyük destek yok. Ankara'da tesis yok. Antrenman yapacak yerler bulamıyorlar. 19 Mayıs'a gidin akşam üzeri belki 10-15 tane takım bir arada antrenman yapıyor. Buradan topçu yetişmez, bir şey yetişmez. Zor. Yani amatöre çözüm bulmaları lazım amatör futbola.
Peki. Efendim Sayın Atilla Süslü, Balıkçılar, Manavcılar ve Akvaryumcular Oda Başkanı. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Var mı bu yeni yıl mesajınız ya da yeni yılda hedeflerinizden söz verelim efendim.
İnşallah yeni yılın bereketli, güzel, Türkiye için barış ve ortamında terörden uzak bir yıl geçer inşallah. Evet, İnşallah güzel bir yıl olur. Yıla bereketli girdik ama inşallah böyle kapatırız. Bence balıkçı esnafı sorunlar olması lazım. Bu sene çok verimli geçti balıkçı açısından. Allah bereket verdi yani denizlerimize. İnşallah devamı da gelir.
İnşallah Sayın Başkan. Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese buradan balık yiyin diyebiliyor diyelim mi?
Tabii tabii. Haftada en az 2 defa balık yiyin. Balık sağlıktır. Sabah kahvaltısında da yiyebilirler. Sıkıntı yok. Bir de balıktan zehirlenme olayı çok düşük, onu söyleyeyim. Geçen sene öyle bir olay olmuştu. Hamsiden zehirlenme diye bütün basına yaydılar. Ve işlerimiz %100 kesildi. Çok azaldı. Oysa yani ufak bir şeyde Muğla'da bir haber yapıldı. Onlar Doğan Ajansı'na verilmişler. Yani o da yayıldı gitti.
Yanlış haberdi.
Hamsiden zehirlendi diye bütün medyada çıktı. İşlerimiz yarı yarıya kesildi. Biz de bunun arkasından takip ettik. Savcılığı aradık, adli tıpı aradık. İki ay sonra geldi sonuç. Çocuk karbon monoksitten ölmüş. Yani bunu haberleri yaparken gerçekten biraz da gerçekçi olmak istiyoruz.
Gerçekçi olmaları gerekiyor.
Çünkü yani esnafa zarar veriyor. Yani bilinçsiz o anki bir anda haber veriliyor. O haberin de sonradan yanlış olduğu çıkıyor ama iş işten geçmiş oluyor. Yani insanların o dönemde mesela hamsi dönemiydi. Biz işlerimiz yarı yarıya kesildi.
İş yapamadınız, sıkıntı oldu.
Yani haberi yaparken de lütfen Doğru. Yani bir de altyapısını oluşturarak yani gerçek pay var mı yok mu? Yani orada o gün hamsiden çok, ne yediniz akşam?
Araştırmak gerekiyor değil mi efendim?
Hamsi yemiş çocuk. Hamsiden zehirlendi dedi. Ben de hamsiden kolay kolay kimse zehirlenmez. Kolay kolay balıktan kimse zehirlenmez. Yani işte bunu biz de bunun arkasını takip ettik, çizdik. Sonuçta karbon monoksitten ölmüş çocuk. Lütfen yani haber yaparken de evet yani evet.
Gerçekçi olalım.
Son sözüm de bu. Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz değerli Medya 24 izleyici.
Ben teşekkür ederim.
Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürürken balıktan zehirlenme kolay kolay olmaz diyor Sayın Atilla Süslü, Ankara Balıkçılar, Manavcılar ve Akvaryumcular Oda Başkanı. Ve haftada en az iki kez balık yiyin diyor, sağlıklı toplum oluşturmanın yolu. Ve buradan hem Tarım Bakanlığı'na hem Gıda Bakanlığı'na mesajları da oldu. Sportif yönüyle de tabii ki Spor Bakanlığı'na bir mesajı oldu. Gençlere sahip çıkılması için amatör spor kulüpleri, ki kendisi Haymana Spor Kulüp Başkanı, Haymana Belediye Spor Kulüp Başkanı'ydı. Buradan çeşitli yerlere mesajını verir. Ümit ediyoruz bu yeni yılda Sayın Başkan'ın hedefleri yerini bulur ve özellikle de bize bir mesaj verdi. Yapılan yanlış balık zehirlenme haberi nedeniyle geçen yıl esnafın sıkıntıya düştüğünü izah etti.
Evet, kesinlikle.
Efendim tabii ki haberi gerçek boyutuyla yapmak gerekiyor. Herkes haber yapamıyor. Biz gerçek haberlerin peşinde olmayı sürdüreceğiz. Sayın Başkan'a bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konu ve konuklarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın diyoruz.